Herkese merhaba arkadaşlar. Tığ Oyalarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bir de orada abone olduktan sonra bir zil butonu olacak kızlar. Ona da tıkladığınızda videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var. Kırık beyaz, üzerinde mürdüm, pembe ve su yeşili çiçekler olan çift güzel bir yazmam var. Buna uygun da gerçekten çok şahane. Yapımı da gayet kolay. Sizleri hiç zorlamayacak ama gösterişli bir model çıkardım. Şöyle iki tane yaptım ben hanımlar. Üçüncüsünü de sizlerle birlikte tamamlayacağız. Farklı bir model oldu. İnşallah e, güzel bir şekilde görünüyordur. Oyamız yazmamızın üzerinde. Sadece zincir çekeceğiz kızlar. Başka hiçbir şey yapmıyoruz bu modelimizin çimen kısmında da üst kiprik kısmında da sadece zincir çekerek devam edip gidiyoruz. Şöyle bir ekranımı, evet, böyle daha güzel durdu. Modelimiz bu şekilde. Hemen iplerimi toparlayacağım ve oyamıza birlikte geçeceğiz hanımlar. Şöyle bir tığıma ipimi takacağım çıkmadan. Yazmamızı toparladık. Şimdi bunun başlangıç kısmı farklı hanımlar. Başlangıç kısmından yapmaya çalıştım ben daha doğrusu ama şöyle bir göstermek istiyorum sizlere hemen. on zincir çekerek başlayacağız hanımlar. Daha sonra şu kısmını yaparak devam edeceğiz. Şöyle ütülerken yukarıya doğru çekerek ütülersek daha güzel gözükür oyamızın şu aradaki boş bıraktığımız kipriklerimiz. Şimdi ne yaptık? Şurayı bir tamamlayayım kızlar ben hemen. İlk başlarken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız yuvaya girip kapatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyorum. Tekrar yaptığım yuvaya girdim, kapattım. Şimdi iki tane buraya kiprik yaptık kızlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çekip aynı yuvaya girip kapattık. Hemen alttaki tığ battısına giriyorum, kapatıyorum. Şimdi başlarken bu şekilde başlıyoruz. Bakın şurada yuvamızı kuruyoruz. on zincirle bir kiprik yaptık. on zincirle ikinci kipriğimizi yaptık. Daha sonra yirmi zincir çekip aynı tığ battısına girdik ve ilk kipriğimizi bu şekilde oluşturduk. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım, bir oldu. üç zincir çekeceğim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım, iki oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, üç oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, dört oldu.
Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki, iki olarak üçlü trabzan yaptık. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Üçlü trabzanla minik bir yuva yaptım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum yuvama girdim, kapattım. Şimdi yuvayı bu şekilde yaptık hanımlar ilk başlarken. Yuvamızın içerisine şu biraz önce yaptığımız on tane zinciri yaptım. Yuvanın içerisine kapattım. Tekrar bir on zincir daha yapıp yuvanın içerisine kapatıyorum. Daha sonra da yirmi zincir yapıp aynı yuvanın içerisine girip kapatıp başlangıç kısmımızı bu şekilde başlıyoruz. bir, iki, üç, daha sonra yine tekrar dört tığ battısı yapıp ikinci yuvamızı kuruyoruz yanına. Kaç zincir çektim unuttum ben bu arada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Şimdi ilk başlarken şöyle başladık. Şu kısmı yaptık. Kipriğimizi. Bakın şöyle şurayı yaptık. Bir önceki yirmi zincirle yapmış olduğum yuvamdan girdim. Şöyle içinden geçirdim. Daha sonra şu zincirimin altından giriyorum. Bakın şu şekilde sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip kapattım. Tepe noktasından girip sık iğne ile kapattım. Bu şu boşluğumuzun birinci kipriği, yani bir motif bir boş bırakıyoruz kızlar. Şimdi şurayı yapıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine aynı yuvaya kapattım. Tepedeki yuvaya girdim. Kapattım. Bu da ikinci kipriğimiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip şu yapmış olduğumuz aşağıdaki yuvaya inip sık iğne ile kapattık. Kapattım. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girip kapatıyorum. Tekrar kiprik yapıyorum. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. iki oldu. Tekrar iki tane kipriğimi yaptım. Şimdi yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane zincir çektim. Tekrar yuvama girip kapattım. Bakın tamamladık. Hemen alttaki yuvaya giriyorum. Sık iğne, aynı tığ battığımıza girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki yuvama girdim, kapattım. bir oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. iki oldu. üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. üç oldu.
iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım, dört oldu. Tekrar dört tane tığ battısı bıraktım. İpimi iki kere aldım. Sıradaki tığ battısına giriyorum. iki, iki, iki olarak çıktım. Bir zincir çektim. Yapmış olduğum minik yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim. Bakın yine bu taraftan şu yirmi zincirle yapmış olduğumuz aradan giriyorum. İçinden geçirdim. Hemen alttan zincirimin dokuz zincirimin altından girip sık iğne ile kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tepede kapattığım noktadan girip sık iğne ile kapattım. Şimdi buraya motifimizi kuracağız kızlar. Bu tekli olacak. Boşluklarımıza çift ikili kiprik yapıyoruz. Motif kuracağımıza tekli kiprik yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar dokuz zincir çektim. Yuvama indim. Sık iğne ile kapattım. Bakın. Bu kadar kızlar, gördünüz mü? Gayet kolay. Bu oyamızda en büyük özelliği, yani yapmanız gereken zincirleri sıkı çekin. Yani sıkı çekerseniz böyle kalıp gibi durur, daha güzel durur. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da iki oldu. iki tane yeni kipriğimi yaptım. Alttaki aynı tığ battısına girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. bir oldu. İkinci tığ battım. Üçüncü tığ battım. Ve son kez dördüncü tığ battım. Yine tekrar ipimi iki kere aldım. Sıradakine girdim. iki, iki ve iki olarak çıktım. Bir zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aa, ben şurada kipriğini koymayı unuttum hanımlar. Evet, bakın iki kipriği yaptım. Ay çok özür dilerim kızlar. Hemen ben aşağıya indim. Bu taraftan tutturacağımız yirmi zincirimizi yapmadık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zincir çektim. Tekrar girdim. Kapattım. Hemen aşağıdaki tığ battısına girdim. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim. üç zincir çektim. Sıradakine girdim. iki.
üç ve dört. iki kere ipimi aldım. Sıradaki tığ battıma girdim. iki, iki, iki olarak çıktım. Bir zincir çektim. Yuvama girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Bu taraftaki yirmi zincirle yapmış olduğum yuvadan giriyorum ve alttan zincirimin altından girip kapatıyorum. Buna da model kuracağımız için yine tekrar onar zincirle iki tane yuva yapacağız. altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tepeden kapattığım noktadan giriyorum. Sık iğne ile kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine tepeden girdim. Kapattım. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Aynı tığ battısına girip kapatıyorum. Bu şekilde oyamız devam ediyor hanımlar. Şurayı ben bir tamamlayacağım. Girdim, kapattım. Artık ipimi koparacağım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir girdim, kapattım. Tığ battıma giriyorum ve oyamızın son kısmında bu şekilde tamamlıyoruz. Yani bunun alt çimen kısmına biraz ağırlık verdim bu sefer. Çünkü farklı bir çimen olduğu için hani kafanız karışmasın, daha detaylı olsun, net bir anlaşılır olsun, anlatım olsun diye bu şekilde yaptım. Birazcık çimenine ağırlık verdim hanımlar. Üst kısmı da gayet kolay. Bakın şu şekilde, dediğim gibi tek yapmanız gereken zincirlerimizi sıkı çekmeniz. Hemen e, yeşil mürdüm alıyorum ben. Uçuk pembe bir e, uçuk pembe, pembenin bir koyusu, böyle gül kurusundan bir tık daha koyu bir rengim var. Hemen aldım. Şimdi ikili yaptığımızı bırakıyorduk. Şu tepede ikili kiprik yaptıklarımızı bırakıyoruz. <clears throat> Tekli kiprikli yaptıklarımıza girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle biraz geri itelim, hemen dolmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım. bir oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim.
Girdim, kapattım, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım, altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Girdim, kapattım, yedi oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrar girdim, kapattım. sekiz oldu. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tekrar girdim, kapattım. dokuz ve son kez bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da on oldu. Bir zincir çekip ipimi koparıyorum. Evet kızlar, iplerimi kopardım, temizledim. Şöyle biraz da düzeltmeye çalıştım. Oyamız bu şekilde. Şöyle bir yakın göstermek istiyorum. Oyamızı ütülerken de şöyle yukarıya doğru şu ilmeklerimizi çekerek ütülerseniz böyle çok daha güzel durur. Şunlar şöyle şöyle durursa daha güzel, daha hoş olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadarıyla sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Modelimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın diyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.